James Bond gala gecesindeyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Valla James Bond'a yabancı değiliz.
Evet.
Gerçi ben Kara Muratçıyım ama <laughs> James Bond'u da izledik. İnşallah güzel çıkar film. Eskileri tabii daha eskilerin değeri daha, daha çok biliniyor. Yeni remake'ler çok başarılı olmuyor ama bundan ümitliyiz. Bakalım güzel güzel bir film izlemeyi umuyorum ben de.
Efendim, başrol oyuncusu Daniel Craig'le de sima olarak bir benzerliğiniz var.
Yok.
Böyle bir tek yani gözler olsun, surat yapısı olsun.
Ha.
Böyle bir teklif gelse oynamayı düşünür müsünüz?
Valla kim istemez? Tabii ki ister. Düşünürüz tabii ama yani benzetilmek, sen ilk defa benzettin. Daha çok beni daha çok babamı benzetiyorlar açıkçası.
Ya tabii ki o zaten yani tartışılmaz bir konu ama Daniel Craig'le de benzerliğiniz var.
Ama ben babamla ilgili bir şey olsa oynamak isterim. Yani yabancı değil de daha çok bizden olursa.
Bir remake, Kara Murat'ın yeni versiyonları çekilse.
Düşündünüz mü? Geliyor mu teklifler? Var mı? Siz kafanızda oluşturmuşsunuz.
Tabii geliyor, geliyor. Geliyor ama evet, geliyor ama evet, evet ama burada çekilmesi ve bana uygun bir karakter olması.
Şimdi vardır kafanızda bir şeyler. Nasıl bir karakter istersiniz?
Valla ben açıkçası senaryo olarak gelen tekliflerde daha çok abime geliyor ve o tekliflerde de Murat çok güzel oynuyor. Açıkçası ben biraz daha işin arka planındayım. Öyle de kalmayı seviyorum ama hani bana uygun, benim karakterime uygun ki bu çok uzun. Hani burada anlatmaya da saat yetmez. Ama ben biraz daha böyle nasıl söyleyeyim, futbol üzerine bir şey olursa, ben futbolu çok seviyorum çünkü bir futbol karakteriyle ilgili bir şey olursa onu da böyle bir Yeşilçam havasıyla birlikte verilecek bir senaryoyla çok başarılı olur diye düşünüyorum.
Evet.
Ama zaten Murat abim hakkıyla şimdi yeni de bir şey çekiyorlar. Dijital bir platforma çok güzel bir dizi çekiyorlar.
Evet.
Börü'nün devamı olacak. O da zaten İstanbul'da. Yakında zaten ondan da duyarsınız.
Aile filmleri geliyor mu teklife? Mesela Cüneyt Baba olsun, hep birlikte aile.
Tabii, tabii. Geçen sene biliyorsunuz zaten bir dizideydi.
Evet.
Bu sene dinlenmeyi tercih etti. Bakalım yine bir iki tane daha var. Eğer olursa niye olmasın?
Bak.
Efendim sağlık durumu nasıl sizden duysak?
Çok şükür, çok şükür iyi.
Babanızın durumu nasıl efendim?
Böyle herkes soruyor bir şey var mı diye.
Evet.
Bir şey yok, gayet güzel yürüyor, ediyor, yüzmesi zaten tabii.
Eski toprak.
Herkes onu diyor zaten.
Zaten yıllar boyunca filmlerinde başına gelmeyen kalmamış Cüneyt Bey'in.
Toprakla uğraş, evet. Tabii, kesinlikle. Ama ne güzel filmler çekmişler. Hala 40 sene önce çevrilmiş, hala izleniyor.
Tabii çok güzel.
İyi ki de çekmişler.
Aynen öyle.
Bütün ekip olarak çok büyük emek var orada. Yani başrol oyuncusundan karakter oyuncusuna kadar ve set işçilerine kadar müthiş bir emek var orada. Yani buradaki filmlerdeki gibi teknoloji öyle yok o zamanlar.
Peki Cüneyt Bey izlediğinde efendim tekrar duygulanıyor mu aynı filmleri izlediğinde kendisi?
Bütçeler de tabii. Tabii ki. Hatta işte birlikte izliyoruz bazen.
O günleri anlatır mı hiç?
Bir sessizleşiyor, durgunlaşıyor ama Onun o filmlerinde vermiş olduğu böyle bir şey var. Çünkü sokağa çıktığımız zaman herkes o sevgisini, saygısını daha gözünden hissediyorsun. O çok değerli bir şey. Yani onu hiçbir şeyle ölçemezsin o sevgiyi. O yüzden çok şanslıyım. Çok şanslıyım.
Peki, peki teşekkür
Çok
Peki.
ediyorum.
teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ ol.
Eğlenceler, iyi seyirler abi.
Sağ ol. Teşekkür ederim.